Evet, bunlar ne yapıyor? Zeynep, Asel arı var. Zeynep, Zeynep, Asel, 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 Asel. Asel bakayım sırtına mı geldi arı? Asel, arı var. Arı, arı, arı. Asel sana geldi arı. Arı bende bal çok, Zeynep'te çok var. Kız arı geldi, arı. Arı kime geliyor? Asel neye geliyor?
Bana.
Kime geliyor arı?
Bana geliyor.
Evet, arkasında.
Al sana bal.
Arı geliyor. Geldi arı, yine geldi. Evet. Arı. Arı geldi. Evet, arı geziyor. Arı geziyor değil mi Asel Lina? Evet arkadaşlar. Asel şimdi arı ısıracak. Asel, Asel arı, arı Asel.
Ay yanımda, hakikaten yanımda.
Aa, gözüne toz geldi. Asel'in saçına mı geldi arı yoksa? Gözüne mi geldi? Aa. Asel Lina.
Arkadaşlar like atın, ab- abone olmayı unutmayın.
Aşağıda bir buton var, ona basın.
Görüşürüz.
Evet, teşekkür ederiz arkadaşlar. Ama arı gerçekten de var yani. Bak yine geldi.
Bakın arkadaşlar.
Bak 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 bak.
Bakın arkadaşlar.
Evet, arı geliyor.
Nerede o?
Çok arı var. Neden acaba? Bak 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 bak.
Bakın arkadaşlar.
Arı arı arı.
Onunla bir şeyle öldüreceğim.
Yapma kız, sinirlendirme arıyı. Zeynep arıyı sinirlendirdi, geliyor arı.